Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Koç burçlarına ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları Mayıs iki bin yirmi bir ayında neler bekliyor onun açılımını yapacağız. İş hayatınızla başlıyoruz. Hmm. Evet sevgili arkadaşlar, e, iş hayatınızda biraz sıkıntı çıktı. Ona şimdi kart çekeceğim. Eliniz kolunuz bağlı olarak e, kendinizi hissedeceğiniz bir takım konular olacak bu ay sevgili arkadaşlar. Mayıs ayı içerisinde yapmak istediğiniz bir takım mevzular var ve e, bu baba figürü, e, sevdiğiniz bir erkek, eşiniz, partneriniz olur ya da e, yaşça biraz sizden daha olgun olabilir ya da aile fertlerinden herhangi bir e, kişinin e, bazı mevzularının ortaya geleceğini ve sizin kendi kendinizi kısıtlanmış hissedeceğinizi gösterir sevgili arkadaşlar. Bu konu bazen o kişiyle alakalı yapmak istediklerinizi de gösterir. Ona yardım etme olabilir bu. E, destek olma olabilir ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Aynı zamanda da bu duygusal hayatınızı da gösterir sevgili arkadaşlar. Bu da e, bir adım atmak istiyorsunuzdur, bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur. Duygularınızı ya belli etmek için ya da e, karşı taraf size zaten bununla alakalı geliyorsa e, o atılan adıma karşı nasıl davranacağınızı e, düşünerekten bir vakit geçireceğiniz bir ay gibi görünüyor ama sevgili arkadaşlar altta da aşıklar kartı çıktı. Acaba kendini attı. Taşınmayla alakalı sevgili arkadaşlar. Taşınmayla alakalı bir takım mevzular bu ay söz konusu olabilir ama bu taşınmada bir erkeğin rolü büyük olacak. Yani e, bu taşınmada bırakmanız gereken, geride bırakacağınız bir kişiyi de gösterebilir bu. Ya da bir kişiyi yanınıza almak istiyorsunuzdur, hayatınıza katmak istiyorsunuzdur. Onunla alakalı bir değişim de olabilir bu sevgili arkadaşlar. Ama e, buna karar vereceğiniz zaman kendinizi gerçekten eli kolu bağlı hissedeceksiniz. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bayağı bir e, düşünmeniz gerekecek sevgili arkadaşlar. Bir kart daha çekeyim mi?
Çekeyim. Arkadaşlar size söyleyeceğim bu konuda e, her açıdan ele alın bu mevzuyu. E, iyisini kötüsünü tamamıyla oturup her açıdan düşünün ve e, sakın acele etmeyin. Rahat bir şekilde zamana yayarak, izleyerek en doğru kararı vermeniz için buna ihtiyacınız olacak sevgili arkadaşlar. Bu kart çünkü aceleciliği gösterir ve e, aceleci davranarak yanlış adım, yanlış karar verebileceğimizi, atabileceğimizi gösterir ve der ki yavaş, e, ağırdan al, yavaş ol. Her açıdan ele al mevzuyu, yanlış adım atma, pişman olma sonra diye. Sevgili arkadaşlar, gelelim şimdi iş hayatınıza. İş hayatınızda aslında güzel bir takım kutlamalar var. Ee, güzel bir başarı var ama bu başarınızın altında korkularınız, kaygılarınız var. Ve daha güzeli sevgili arkadaşlar, bir şeyler e, işinizle alakalı bir şok haber alabilirsiniz. Ummadığınız bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bu e, bir şeylerin aynı zamanda bitimidir. Yani işinizi e, işinizden çıkabilirsiniz. Kendi isteğinizle bunu yapabilirsiniz. Ya da bir e, işinize son verilebilir de. <laughs> Her ne kadar bunu dillendirmek istemesem de ama bunu niye bu kadar rahat söylüyorum <laughs> sevgili arkadaşlar? Hani olumsuz bir şeyde gülünür mü? Hayır. E, şu kart olduğu için e, rahat bir şekilde söylüyorum. Çünkü gerisi gerçekten bir kutlama. Kutlama olduğu için de bu sizin, bakın destenin altında da bir e, sözleşmeye, yeni bir şeylere imza atılacak. Bir kart daha ama çekeceğim. Arkadaşlar, ee, şimdi öncelikle bir bölümünüz için, şimdi yine ayırıyorum şöyle. Bir bölümünüz için üçüncü kişilerden işinizle alakalı alacağınız bir şok haber söz konusu olur. Olabilir, pardon. Ee, ama şunu söyleyeyim, bu bir yıkımdır da bir şeylerin bitimidir de. Gerçekten kendi isteğinizle ya da isteğinizin dışında işinize son verilebilir ya da siz işinizi bitirip artık işinize son verip ben çıkıyorum diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, bunu yaptığınız zaman e, bu sizin için kötü bir sonucu olmayacak. Sonuç güzel bir şekilde devam edecek. Sizin korkularınız elbette ki olacak, kaygılarınız olacak. E, bu işe son verip vermeme konusunda düşüneceksiniz de. Çünkü e, aleyhinize e, zarar göreceğiniz bir adım atmak istemeyeceksiniz doğal olarak.
Buna sebepse üçüncü kişiler olabilir. Size sürekli müdahale etmelerine artık tahammül etmeyip, bakın arkadaşlar bu bazen şöyle bir durum da olabiliyor. Mesela e, işiniz birkaç e, mevzuyla alakalıdır ve siz o bir mevzuyu çıkaracaksınızdır hayatınızdan ya da o bir mevzuyu kabul etmeyeceksiniz, istemeyeceksiniz ama o işinizi yine devam edeceksiniz. Yani komple işten çıkmayı da göstermeyebilir bu kartlar sevgili arkadaşlar. Çünkü her birinizin çok farklı işleri var. Bazınızın, bazılarınız gerçekten tek bir işle meşgulken bazılarınız o işin bünyesinde başka işleri de kabul edebiliyorsunuz. O üzerinize gelecek olan, belki de e, yüklenecek olan diğer sorumluluklardan bir tanesini kabul etmeyeceksiniz. Ben bunu yapmayacağım diyeceksiniz. Bu, bu tarzda da bir şey olabilir arkadaşlar. Çünkü e, bunu yapmadan önce korkularınız olacak ama gerçekten sizin için kutlamayla sonuçlanacak bir şey olacak. Ve bu tarzda bir şeyi kabul etmemenize sebep de üçüncü kişilerin sürekli müdahalesi ya da beraber çalışmanız gereken belki de bir kişi size söylenecek. Onu kabul etmeyeceksiniz. Ben o insanla bir iş yapmam diyeceksiniz arkadaşlar. Bu tarzda bir durum söz konusu olacak bazılarınız için. Bazılarınız için ise sevgili arkadaşlar yine az önce destenin altında da bu kart vardı. Bir şeylere imza atmak, bir şeyleri bir sözleşmeye imza atmak, yeni bir iş ortaklığı. Arkadaşlar sizler gerçekten bir şeyleri bitirip bazılarınız da bir şeyleri bitirip yeni bir iş ortaklığıyla yolunuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. İlginç çıktı. Ee, olumsuz şok haber, yıkım kartı çıktı. Ama e, buradaki kartta görüldüğü gibi dramatik bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Tam tersine sizin lehinize gelişmeler olacak. Evet. Peki aşk hayatınızda, aşk hayatınızda çok güzel bir şeyler size doğru gelmekte sevgili arkadaşlar. Ee, bu kart kupa dokuzlusu gerçekten mucizeyi gösteren bir karttır. Bir kere kendinizi güven içerisinde hissettiğinizi gösterir. Ee, maddi manevi. Çünkü neden? Üzerinde de para kralı çıktı. Bu da maddiyatı da aynı zamanda gösterir ve ikisi bu şekilde çıktığında duygusal hayatınızda bu çıktı sevgili arkadaşlar. Bu bolluk bereketi gösterir. Maddi olarak ferahlayacağınızı ve refah içerisinde bu ay olacağınızı gösteriyor.
Aynı zamanda kendinizi güven içerisinde hissedeceksiniz ve de mucizevi bir şeyler size doğru gelmekte. Duygusal hayatınızda sevgili arkadaşlar, oysa siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Küskün, sıkılmış, e, aman bana kimse dokunmasın, ben yalnız kalmak istiyorum. İşte burada yalnız başınıza oturduğunuzu, olumlu şeyleri hiç görmediğinizi, umursamadığınızı ve küskün bir şekilde olduğunuzu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Oysa size burada da, bu kartta da, buradaki el bulutun arasından hiç beklemediğiniz bir anda size bir kupa uzatılacağını, güzel bir fırsatın karşınıza çıkacağını gösteriyor arkadaşlar. Ve bu da zaten gerçekten e, mucizevi bir durumla karşılaşacağınızı, hiç beklemediğiniz ani güzel gelişmeler olacağını gösteriyor duygusal hayatınızda bu ay sevgili arkadaşlar. Duygusal hayatınız güzel çıktı ve küskün davranmayın. Küskün davrandığınız zaman arkadaşlar gerçekten önünüzdeki fırsatları kaçırırsınız ve siz sevgili koç burçları karamsarlığa o kadar yatkın bir burçsunuz ki yani çok güzel böyle mutlusunuz. Bir anda bir şey ters gitsin, bir şey, bir küçük en ufak bir şeyi bitti. Siz her şeyi bir anda bırakıyorsunuz. O güzelliklerin hiçbirini artık görmüyorsunuz. Olmaz. Tamam bitti. Hayatta olmayacak tarzında bu, bu hale çok çabuk geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmayın. Özellikle bu ay kesinlikle yapmayın. Güzel şeyler olacak. Peki sağlığınızda neler var? Sevgili arkadaşlar, sağlığınızda İmparator kartı çıktı. Ee, sağlık konusunda sevgili arkadaşlar, hastaneye gidecek olanlarınız varsa içinizde kontrol amaçlı ama bir hastalıkla alakalı değil. Gerçekten e, bir kontrol için gitmeniz gerekenler varsa arkadaşlar bunu sakın ihmal etmeyin. Gidin ve şunu bilin ki doktorunuzdan güzel şeyler duyacaksınız. Çünkü bu ay sizi gerçekten güzel şeyler bekliyor. Yardımlaşmalar var. Güzel e, birlikte bir şeyleri başarıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve e, bu ay biraz daha kendinizi dinlenmeye alacağınız bir ay olacak. Biraz e, yorgunluk atacaksınız arkadaşlar. Sağlık olarak herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Bir kart daha çekiyorum ve bakın dileklerinize yönelik de güzel adımlar atacaksınız arkadaşlar. Ama bu adımlar küçük adımlar olmayacak. Değnek ası çıktı ve bu dileklerinize yönelik, arzularınıza yönelik sevgili arkadaşlar, bu dış görünüşünüzde yapmak istediğiniz bir takım şeyler varsa bunları da kapsar. Çünkü mecbur kaldığınız şeyler değil bunlar. Kendi isteğinizle daha iyi bir sağlığa kavuşmak için atacağınız adımları gösteriyor bu size. Ve gerçekten de buna yönelik güzel gelişmeler olacak Mayıs ayında. Sevgili arkadaşlar, E, aşk hayatınızla, duygusal hayatınızla ve e, sağlığınızla alakalı herhangi bir şey çıkmadı.
Ee, dediğim gibi iş hayatınız biraz sürprizlerle dolu çıktı. Ee, ama olumsuz mu? Hayır değil. Olumlu, güzel şeyler olacak. İlk başta biraz e, olumsuzmuş gibi size gözükse de sonradan bilin ki olumsuz durumlar sizin lehinize dönecek ve aslında iyi şeyler olacak. Evet sevgili e, Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, Mayıs ayı için kartlar bize bunları söyledi. Bakalım önümüzdeki ay sizi neler bekliyor. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.